Deprem bölgesi esnafının tamamı maalesef zor durumda. Çok zor durumda. Çünkü deprem sonrasında bütün çarklar kırılmış durumda. Küçük ve büyük işletmelerin tamamı için geçerli bu. Maalesef bu kırılmaya rağmen herhangi bir e, esnafa yönelik herhangi bir kredi veya e, ödenek veya onun önünün açılabilmesi adına herhangi bir iş yeri gibi herhangi bir e, çalışma görmedik. Yok. Yani hibe görmedik. Yani bu insanların çoğunun ev, e, iş yeri yıkıldı veya iş yerinden çıkmak zorunda kaldılar. Veya iş yerinden çıkmasa bile çeklerini ödeyemediler, kredi kartlarını ödeyemediler ve gün bugün saat bu saat bu ayın sonunda e, ödemeler başlayacak. Çek ödemeleri, kredi ödemeleri, bankalar tarafından ertelenen ödemelerin tamamı bu ayın sonu itibariyle başlayacak. İşte ondan sonra, yani ayın otuz birinden sonra e, tüm Kahramanmaraş ve deprem bölgesinde esnaflar kan ağlayacaklar. Buna e, şu kısa süre içerisinde çözüm bulunması gerekir. E, yani işletmelerin bilançosuna göre hibe desteği çok hızlı bir şekilde verilmesi gerekir veya çok düşük faizli kredi desteği verilmesi gerekir. Aksi takdirde esnaflarımız kan ağlamaya devam eder. Esnaf odasının bu konuda çalışmaları var, biliyoruz. Esnaf odalarından görüş alınabilir. Çünkü Kahramanmaraş esnafı çok zor durumda ve maalesef ayağa kalkamayacak durumda. Evet, ticaretin devam ettiği bölgeler ve yerler var. Ticaretin hızlandığı bölgeler ve yerler de var. Fakat e, bunları da birbirinden ayırarak yapabiliriz. Ticaret hızlansa bile zarar eden on binlerce esnafımız var. Hatta sanayicimiz var. Şu an birçok sanayicimizin prefabrik konutlarına ağır hasar verdiler. Halbuki prefabriğin amacı zaten budur. Sökülebilir, takılabilir olması. Onların bir an önce yenilenmesi için önlerinin açılması gerekir. Sanayicimize büyük destek ve kredilerle onların desteklenmesi gerekir. Yani birçok sorun var ve bu sorunların üzerine gitmek zorundayız. Maalesef sorunları sadece dile getiriyorlar. Benim konuştuğum gibi çıkıyorlar, konuşuyorlar ama maalesef çözümüne ilişkin hiçbir şey yapamıyorlar. Ellerini taşın altına koyamıyorlar. Bunun için de lütfen Kahramanmaraş'ta artık elini taşın altına koyan bir yönetime ihtiyaç var. Bunu da şu an seçime daha henüz yerel seçime yedi sekiz ay gibi bir süre var. Bu süre içerisinde de mevcut yöneticiler var. Bunlardan ricamız şudur. Bir an önce hızlandırılmasını istiyoruz. Hem esnafımızın, hem sanayicimizin, hem e, Kahramanmaraş'ta yaşayan halkımızın, kiracıların, işte ev sahiplerinin, ev olmayanların, öğrencilerimizin ki yakında okul açılacak, öğrencilerimizin tamamının sorununu gidermek ve çözmek zorundayız. Bunun için çok kısa bir süremiz kaldı.